Osman abi selamlar. Arasların evinin adresini bana mesaj atarsan sevinirim. Acil lazım.
İyi. Ula bu da mı basacak Arasların evini? Ula yalın. Ula yalın.
Efendim Osman abi.
İyi toprağım. Bu Arasların adresi istemişsin. He. Hayırdır?
Lazım abi.
İyi. Anladım. Sen de basacaksın evi. Toprak aslanım. Ya bu Süreyya Bey daha yeni kalp krizi geçirdi. Ya bir de sen çıkma şimdi de. E tamam. Bu Yalın bizim kıza biraz yanlış yapmış olabilir. Ama çekeceğim ben onu kulağını. E sen merak etme, halledeceğim. O oğlanı yola getireceğim. Sen de abisin. Yani demem o ki öyle fazla maraza çıkarma. E seviyle birbirlerini de.
Abi sen adresi at. Gerisini merak etme.
İyi iyi. Haydi.
Toprak. Ne oluyor?
Kardeşlerimi bulmaya gidiyorum Leyla. Sen haber verme diye telefonumda benimle geliyor.
Haydi.
Buyurun.
Merhabalar, ben Çınar Barutçu'nun abisiyim.
Ah, siz Defne'nin abisisiniz. Büyük abisi. Buyurun. Ay buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Buyurun siz böyle oturun. Ben Süreyya Bey'e geldiğinizi haber vereyim. Süreyya Bey birazdan gelir. Yalın'la Yeşim'in çocuklukları.
Çok güzel fotoğraf. Nerede çekilmiş?
Dağ evinde. O resim çekildiğinde henüz anne ve babaları ayrı değillerdi. Sık sık giderlerdi. Güzel günlerdi. Ee, sonra Yalın üniversiteyi bitirince dedesi evi ona hediye etti. Hala da gider kuzucuğum, çok sever orayı.
Sık sık gittiklerine göre uzak değil galiba.
E, bu Sorgupaşa köyünün yukarısında bir köy var. Ay hoş köy diyorum da üç beş haneli bir yer. Sessiz, sakin bir yer.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süreyya Bey. Ben Toprak Barutçu, Çınar'ın abisiyim.
Çok memnun oldum Toprak Bey oğlum. Buyurun. Buyurun, oturun. Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyim. Ee, ben aslında size geçmiş olsun demeye geldim. Yani bir takım üzücü sebeplerden dolayı rahatsızlanmışsınız.
Sağ olun. Yaş kemale erince bazı fireler oluyor.
Estağfurullah. Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Sağ olun cümlemize.
Kahvenizi nasıl alırsınız?
Ben aslında hiç kahve almayayım. Çok da vaktim yok zaten. Şöyle geçerken bir uğrayayım, bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Bir dahaki sefere inşallah.
Teşekkür ederim Toprak Bey evladım.
Çok memnun oldum. Sağlığınıza dikkat edin.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
İyi günler Toprak Bey oğlum.
İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.